Evet, üslü ifadeleri bitirdik. Şimdi tam sayıların tam sayı kuvvetlerine geçtik. Başlığımızı atalım. Tam sayıların tam sayı kuvvetleri. Bunları ben 3 başlıkta toplayacağım. 1. Kuvvet pozitifse, 2. Kuvvet 0 ise, 3. Kuvvet negatif ise. Evet, pozitif artı 0'ı biliyoruz. Negatif eksi. Şimdi bunlara hemen birer örnek vererek başlamak istiyorum. Artı 2'nin birinci kuvveti, artı 2'nin karesi, üçüncü kuvveti, eksi 2'nin birinci kuvveti, eksi 2'nin karesi, eksi 2'nin küpü. Kuvvet sıfırsa nasıl olacak? Artı 2'nin sıfırıncı kuvveti olabilir. Artı 2'nin sıfırıncı kuvveti olabilir. Eksi 2'nin sıfırıncı kuvveti, eksi 2'nin sıfırıncı kuvveti ve eksi 2'nin sıfırıncı kuvveti. Karşımıza bunlar çıkabilir. Negatif kuvvette de artı 2'nin eksi birinci kuvveti, artı 2'nin ikinci kuvveti gibi. Bunu ayrıca anlatacağım ayrı bir başlıkta. Burada sadece tanıtıyorum. Pozitif kuvvette şimdi bakın kuvvet pozitif. Kuvvet neydi? Şuydu. Kuvvet bakın yanında işaret yoksa neydi bunlar? Pozitif. Burada kuvvet 0. Kuvvet üstte yazılan sayıyı da unutmayın. Burada da kuvvet negatif, bakın eksileri var. Artıları koymamıştık başta. Koymamıza zaten gerek yok ama biz bileceğiz ki bir sayının yanında işaret yoksa o pozitifti. Bunu bildiğimiz için artık bunları siliyorum. Sadece pozitif kuvvet olduğunu göstermek için yazdım. Şimdi karşımıza böyle çıkacak. Burada ne yapacağız? Artı 2 üzeri 1 zaten artı 2 bir kere yazıyorsunuz. Artı 2'nin karesinde şimdi burada ufacık bir şey anlatacağım şu kısma bakın. Şunu biz bahçe olarak kabul edelim her zaman. Bahçenin üzerindeki kuvveti gözlemleyeceğiz. Eğer bahçenin üzerindeyse farklı, içindeyse farklı durum olacak. Nasıl yani?
Mesela artı 2 diyelim, üzerine 3 diyelim mesela. Buradaki 3 hem artının hem 2'nin kuvvetidir. İkisiyle de ilgilenir. Çünkü bahçenin hepsiyle ilgili, bakın dışında hepsini içeriyor. Ama şöyle olsaydı, parantez de olsaydı, şöyle olsaydı bu sadece 2'yi ilgilendiriyor. Artı ilgilendirmiyor. Çünkü sadece 2'nin üzerine bakın. Artının üzerinde sayılması için parantezin dışında olmalı ki hepsini kapsıyor olsun. Parantez var burada da. İşte bizi yanıltmak için var bu parantez. Aslında şu 3 sadece 2'nin üzerinde. Sadece 2'yi ilgilendiriyor. Bu pozitiflerde çok sıkıntı olmuyor ama negatiflerde çok önemli. Çift kuvvetlerde çok önemli. Onları ayrıca inceleyeceğiz. Şimdi sadece burada bir tanıtayım. Sonra ayrıntılı olarak bunları tekrar anlatacağım. Artı 2'nin karesi. Artılarda sıkıntı yok. Çünkü artıyı istediğiniz kadar çarpın. Sonuç hep artıdır. O zaman burada hiç düşünmeden 2'nin karesi 4, 2'nin küpü artı 8 diyebiliriz. Eksili kuvvetlerde birinci kuvvette zaten eksi 2 yazacağım. Karesinde ne yapacağız? İşte burada bakıyorum bahçemin dışında 2 var. Bahçemin içinde eksi ve 2 var. Hem eksi 2 kere çarpacaksınız hem 2'yi 2 kere çarpacaksınız. Şöyle yani eksi 2'yi 2 kere yaz çarp. Eksi ile eksinin çarpımı artı 2 kere 2 4. Yalnız burada bahçenin dışında olması sebebiyle böyle yaptık. Peki öğretmenim içinde olsaydı ne yapacaktık? İçinde olsaydı şuna dikkat, ünlem koyalım. İçinde olsaydı sadece 2'nin karesi bu. Bakın sadece onun üzerinde. Eksi ilgilendirmiyor. Eksi onu ilgilendirmiyor. Eksi 2'nin karesi 4. Yani sonuç eksi 4 olacak. Buna bakalım. Eksiyi 3 kere çarp. Bunu bildiğinizi düşünerek yapıyorum ama yine de ben göstereyim. Unutanlar varsa. Eksiyi 3 kere çarptığımızda eksi ile eksi artı, artı ile eksinin çarpımı eksi olacak. Neden 3 kere çarptım? Çünkü bahçemin dışında ne var? 3. 3 ne yapıyor? Eksiyi de 2'yi de ilgilendiriyor. Eksiyi de 3 kere çarpıyor, 2'yi de 3 kere çarpıyor. 2 3 kere çarptığımızda ne olacak? 8. Eksi 3 kere çarptığımızda eksi eksi 8. Bu bu şekilde. Sıfıra bakarsak her sayının sıfırıncı kuvveti, bu size 6. sınıftan beri söyleniyor, 1'e eşittir. Bunun sebebini üslü sayılarda bölme işleminde bir kez daha anlatacağım. Ama şu anda o konuya geçmediğimiz için sadece bilgi olarak veriyorum. Her sayının sıfırıncı kuvveti 1'e eşittir. Artı olduğu için artı 1. Artısını yazsak da olur, yazmasak da olur. Bu da yine Sadece 2'nin üzerinde olduğu için 2 ilgilendirir. Artıda zaten sıkıntı çıkmadığı için artı yine 1 diyeceğiz. Burada parantez var. Parantez üzerinde 0 var. Dikkat edin, bahçenin sahibi 0. Hepsiyle ilgilenecek. Hem eksiyle hem 2 ile. Çift kuvvet sayıyoruz biz 0'ı. Çünkü 0 çift sayı sayılıyor. Onu çift yapan 0'dır. 0, 2, 4, 6, 8, 10. Bunlar çift sayılardır. Onun çift olmasının sebebi 0'dır. O yüzden 0'ı çift sayı kabul ediyoruz. Çift kuvvetlerde ne yapıyorduk? Biz diyorduk ki eksi çift olduğunda artık artı olacak. Bunun da sebebini yine açıklayacağım sonra ama şu anda bu haliyle bilmeniz yeterli. 2'nin 0. kuvveti 1. Burada 0 sadece bakın 2'nin üzerinde, eksi ilgilendirmiyor. O zaman eksi yazılır. 2'nin 0. kuvveti 1 diyeceğiz. Paranteze aldanmayın. Gençler biz bu paranteze yalancı parantez diyoruz. Öğrencileri yanıltmak için konuluyor. Dikkatli olan öğrencileri burada işte belirliyoruz aslında. Parantezin dışında mı içinde mi önemli. Buna dikkat edelim. Gelelim buraya. Burada parantez yok. 0 sadece 2'nin üzerinde. Eksiği aynen yazacağım. 2 üzeri 0 nedir? 1. Şimdi gelelim negatif kuvvetlere. Negatif kuvvetlerde sadece şurada ufacık bir giriş yapıp tekrardan bunu geniş bir şekilde anlatacağım. Eksinin görevi şu işaretle alakası yok eksinin. Eksinin görevi ters çevirmedir sadece. Sayıyı ters çevirir. Evet. Şimdilik bu kadar bilelim. Bundan sonrakinde negatif kuvvetleri ayrıntılı anlatacağım. Evet gençler, tam sayıların negatif kuvvetlerine geçiyorum. Tam sayıların negatif kuvvetleri. Hemen böyle anlatalım. A üzeri eksi n şeklinde gösteriliyor bu. Burada eksi dikkatimizi çekiyor hemen. Bunu şöyle düşünüyorlar. Acaba bu eksi şuradaki işte a yerine bir sayı yazacağız. Onun artısını eksi mi yapacak? Onun eksisini mi artı mı yapacak gibi bir düşünce oluyor öğrencilerde. Hayır, öyle bir görevi yok. Eksinin görevi sadece sayıyı ters çevirmektir. İşaretle ilgilenmez. Ne yapacakmış? Sayıyı ters çevirecek. Bir örnek verelim. Bu nasıl oluyor peki ters çevirme işi? Böyle bir şey gördüğünüz zaman şuradaki eksiyi aklınıza şu gelecek. Bunun bir görevi var ve o görev ters çevirmek. Bu eksinin şuradaki işaretle hiçbir alakası yok. Yani gizli bir artısı var, bu artıyı eksi mi yapar diye düşünmeyeceğiz. Öyle bir şey yok. Ne yapacağız peki bunu ters çevirmek için? Altına gizli bir 1 koyacağız. Biz biliyoruz ki bütün sayıların altında gizli bir 1 var. Şimdi artık eksi görevini yapabilir. 2 bölü 1 ters çevir, 1 bölü 2. 2'nin üzerine tekrar 3'ü yazabilirsiniz. Çünkü sıra onun görevinde.
O da 1 bölü 2'nin küpü ne olur? 8 olur. Şimdi başka bir örneğe geçelim. Mesela ne olsun? Bu kez de kesirli bir sayı olsun. Tam sayı vermeyelim. Mesela 2 bölü 3 olsun. 2 bölü 3'ün parantezin üzerine eksi 2 diyelim bu kez. Burada önce eksinin görevini yapın. Eksinin görevi neydi? 2 bölü 3'ü ters çevirmekti. Görevini yaptım mı? 2 bölü 3 ne oldu? 3 bölü 2 oldu. Ters çevirdim. Eksinin görevini yaptık. Artık eksiden kurtulduk. Şimdi karesini yazabilirsiniz gönül rahatlığıyla. 3'ün karesi 9, 2'nin karesi 4. Cevabımız 9 bölü 4 olacak. Bir de bunun eksileri var. Eksilerine nasıl olacak? Hemen eksilerine bakalım. Yani eksileri dediğim buradaki parantez içinde eksili olanlar. Diyelim ki eksi 2 bölü 3'ün eksi birinci kuvveti, eksi 2 bölü 3'ün eksi ikinci kuvveti. Bu ikisini inceleyelim. Burada önce eksinin görevini yapıyorum. Eksi 3 bölü 2 oluyor. Eksi 3 bölü 2'nin birinci kuvveti şimdi. Eksiden kurtuldum. Nasıl kurtuldum? Ters çevirerek kurtuldum. Şimdi bunun sonucu eksi 3 bölü 2 oldu. Gelelim buraya. Burada önce eksinin görevini yapıyorum. Ne yapacak eksi bunu? Eksi 3 bölü 2 yapacak. Ve karesini alacağız. Daha önceki açıklamamda şey demiştim size. Parantezin dışındaysa 2, bakın 2 çift bir sayı hem eksiği ilgilendirir hem 3 bölü 2 ilgilendirir. İkisiyle de ilgilenecek. Şimdi eksiyi 2 kere yazıp çarptığımızda ne olacak sonuç? Artı 3'ün karesi 9, 2'nin karesi 4 artı 9 bölü 4 olacak. Burayı anlamışızdır herhalde. Devam edelim. Burayı durdurup not alabilirsiniz gençler. Ben devam edeceğim. Eksi 2 bölü 3'ün küpüyle devam ediyorum. Tabii küpü derken eksi 3. kuvveti. Bir de eksi 2 bölü 3'ün eksi 4. kuvvetini alalım. Burada eksi kuvvetin görevini yapıyorum yine. Eksi 3 bölü 2'nin parantez küpü. Burada yine eksinin görevini yapacağım önce. Eksinin görevi ters çevirmekti. Eksi 3 bölü 2'nin 4. kuvveti. Bakın ters çevirdim, artık eksilerden kurtuldum. Normal işlemimi yapabilirim. Eksinin 3. kuvveti. Burada yine şuna dikkat edin. 3 bahçenin dışında mı? Evet, o zaman hepsinin sahibi bakın bahçenin üzerinde komplesinin sahibi. Yani eksiyi de 3 kere çarpacaksın. 3 bölü 2'yi de 3 kere yazıp çarpacaksın. Ama biz artık bunu pratik yapmak istiyoruz. Eksinin 3 kere çarpımının tek kuvvetinin eksi olduğunu biliyoruz artık. 3'ün küpü 27, 2'nin küpü 8, eksi 27 bölü 8. Gelelim 4. kuvvetine. Bakın neydi bu? Eksiydi. Ters çevirdim. Eksi 3 bölü 2 oldu. 4. kuvvetini alıyorum ve bakıyorum parantezin dışında 4.
O zaman 4 bunların hepsinin sahibi. Bu bahçenin hepsinin sahibi. Eksiyle de ilgilenecek. 3 bölü 2 ile de ilgilenecek. Eksiyle kaç kere ilgilenecek? 4 kere. 4 kere bunların çarpımı ne olur? Artı, artı, sonuç artı. Bakın eksinin çift kuvvetleri artı, tek kuvvetleri eksi. Şimdi 3'ün 4. kuvveti 81, 2'nin 4. kuvveti 16. Bakın bunları bilmemiz ne kadar pratiklik yaptı. Şimdi ben 3'ü 4 kere yazıp çarpsaydım zaman geçecekti. Zaman kaybı olacaktı. O yüzden bu şekilde yapalım gençler. Bir de burada bir not alalım. Not: artının çift kuvveti, artının tek kuvveti. Dikkat edin, parantez üzerine çift ve tek yazdım. Eksinin çift kuvveti ve eksinin tek kuvveti. Artının çift kuvveti artı. Artının tek kuvveti artı. Artıyı istediğin kadar çarp. Çift de çarpsan artıdır. Tek sayıda da çarpsan artıdır. Yani 3 tane artıyı da çarpsak artı oldu. 2 tane artıyı çarpsak da artı. O yüzden pozitiflerde sıkıntı yaşamayız ama negatiflerde dikkat edeceğiz. Eğer parantezin dışında çift bir sayı varsa eksi çiftler halinde olduğunda mutlu oluyor, artı oluyor. Bakın şöyle eksi, pardon şunu şöyle yapalım. Eksi eksi çift değil mi? Bakın eksi ile eksinin çarpımı artı, mutlu bir yüz görüyorsunuz. Ama bir tane eksi tek başına olduğunda bakın bu mutluluğu bozuyor ve tek oldukları için ne olacak? Eksi. Bir tane daha gelse çift olsalar bakın sıkıntı çıkaran bir eksi yok. Çiftler halinde mutlular ve artılar. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken konu çift olan sayı bahçenin dışında mı içinde mi? Buna da özellikle dikkat edeceğiz. Şimdi onlarla ilgili birkaç örnek daha yapalım. Daha çok pekişsin. Evet, başlıyorum. Mesela eksi 1 bölü 4'ün eksi 3. kuvvetini alalım. Bir de eksi 1 bölü 5'in eksi 4. kuvvetini alalım. Burada eksinin görevini yapacağım önce. İlk önce siz de eksinin görevini yapın. Eksinin görevini yaptığımda ne olacak? Bu eksi 4 bölü 1. Bunun küpü. Eksinin görevini yaptım. Artık eksiden kurtuldum. Şimdi eksinin küpü neydi? 3 tane eksinin çarpımı neydi? Eksi 4'ün küpü 64. Zaten 1'in küpü yine 1 olacak. Eksi 4 bölü 1'den 4 olduğu için hiçbirle uğraşmadım bile. Gelelim buna. Bunda da eksinin görevini yapıyorum yine. Eksi 5 bölü 1. Üzerinde ne var? 4. Şimdi burada parantezin dışında 4. Evet. O zaman hem eksiği hem 5'i ilgilendirir. Şimdi önce 5'i 1'e bölelim.
Sayımız bu oldu. Eksinin dördüncü kuvveti parantezin dışında olduğu için eksiyi de 5'i de 4 kere çarpacağım. Bakın ne oldu? Artı 5 üzeri 4 625. Bakın bunların kuvvetlerini bilmek, önceden bilmek zamandan tasarruf sağlıyor. Gençler bilginiz olsun. Gençler üslü ifadeleri ve tam sayıların tam sayı kuvvetlerini tanıdık. Bunlarla ilgili birkaç soru çözelim. Nasıl sorular çıkar karşımıza? Basitten başlayacağım. Mesela 3 üzeri eksi 1 artı 2 üzeri eksi 1. Böyle bir soru gelirse ne yapacağız? Önce eksinin görevini yapacağız. Bunun altında gizli bir 1 var. Ters çeviriyorum. 1 bölü 3. Bunun altında da gizli bir 1 var. Eksinin görevini yapıyorum. Hemen ters çeviriyorum. 1 bölü 2. Bakın üzerlerinde 1 olduğu için onları yazma gereği duymadım ama siz yine de yazabilirsiniz. Bu ne oldu? 3 üzeri 1, 3, 1 bölü 2. Paydalarını eşitleriz. Burada rasyonel sayılarda toplama işlemi yaparken nasıl yapılır? Eğer unuttuysak bir hatırlayalım. Paydalar eşitlenmeden toplama çıkarma yapmıyorduk. Şimdi toplama için ne yaptık? 3'ü 2 ile 2'yi 3 ile çarptık. Paydaları eşitledik. Bakalım eşitlendi mi? 2 kere 1 2, 2 kere 3 6, bölü 3 kere 1 3, 3 kere 2 6. Aşağı yazdığımız sayı hem payla hem paydayla çarpıyoruz. Haksızlık yapmıyoruz. Bakın 2 kere 1 2, 2 kere 3 6, 3 kere 1 3, 3 kere 2 6 eşittir. 2 3 daha 5, 5 bölü 6. Biraz daha farklı sorularda çözelim. Mesela ne olabilir? 5 üzeri eksi 2 artı 10 üzeri eksi 2. Şimdi 5 üzeri eksi 2 nedir? 1 bölü 5'in karesi. Neden hemen 1 bölü 5'in karesi dedim? Bunu artık zihinden yapalım. Yani bunun altında gizli bir 1 var. Eksinin görevini yaptığımda 1 bölü 5 olacak. Karenin görevini yapmak için de 5'in üzerine 2 yazdım. Burada da yine bunun altında gizli bir 1 var. 1 bölü 10 diyorum. Karenin görevini yapmak için onun üzerine 2 yazıyorum. Bakın eksinin görevleri yapıldı mı? Evet, ters çevirdik. 10 bölü 1'di, 1 bölü 10 oldu. Eksinin görevini yaptık mı? Kontrol edelim. 5 bölü 1'di, 1 bölü 5 oldu. Kare görevini yaptı mı? Hayır, daha yapmadı. Şimdi onun görevini yapalım. 1 bölü 5'in karesi ne olur? 25 artı 1 bölü 10'un karesi nedir? 100. 25 ile 100 şu anda toplanmaz. Paydaların eşit olması lazım. Paydaları eşitlemek için 25'i 4 ile çarpacağım. 4 ile çarparken hem payı hem paydayı 4 ile çarpıyorum haksızlık yapmamak için. 4 bölü 100 artı 1 bölü 100 eşittir 5 bölü 100. Eğer şıklarda 5 bölü 100 yoksa, ki olmaz, genelde sadeleşmiş halini istiyor. Hemen sadeleştirelim. 5'i 5'e böl 1, 100'ü 5'e böl 20, sonuç 1 bölü 20 olacak.
Başka ne tür örnekler çıkar karşımıza? Böyle bir şey çıkabilir. Mesela 1 bölü 5 eksi 1 bölü 6 olsun. Bunun eksi ikinci kuvvetini isteyebilirler bizden. Böyle bir durumda ne yapacağız? Önce parantez içindeki işlem yapılır. Parantez içindeki işlemi yapalım hemen. 6 ile genişletiyorum. 5 ile genişletiyorum. Neden? Paydalar eşitlensin diye. Bunu eşitlerken hem payı hem paydayı aynı sayıyla çarpıyorum. 6 kere 1 6, 6 bölü 30, eksi 5 kere 1 5, 5 bölü 30 ve parantez üzeri eksi 2. Şimdi bunu bulalım. 6'dan 5 çıktı 1, 1 bölü 30. 1 bölü 30'un eksi ikinci kuvveti. Şimdi burada önce eksinin kuvvetini yapacağım. Bu 1 bölü 30'du. Eksinin görevi bunu ters çevirmekti. 30 bölü 1 olacak. 30 bölü 1 aslında yazmayacaktım ama yine de görmeniz için yazıyorum. 30'u 1'e böldüm. 30. Bakın 2'nin görevi hala aktif. 2 daha görevini yapmadı. Eksi görevini yaptı mı? Yaptı. Bakın ters çevirdi. 30'un karesini daha önce size anlatmıştım. 3'ün karesini 9 diyecektiniz. Yanına 2 tane 0. Yine de göstermek istiyorum. İçim rahat etmiyor. 30'un karesinde 3 kere 3 9. 2 tane 0'ı yanına yazıyoruz. 900 oluyor. Örneklerimize devam edelim. Bir tane şu çift kuvvet ve tek kuvvetle ilgili soru yazmak istiyorum. Mesela eksi 1 üzeri 1000 eksi eksi 1 üzeri 999 işte artı artı 1 üzeri 85 eksi eksi 1 üzeri kaç olsun? 95 olsun bu da. Bölü aşağı geçtim. Eksi 1 üzeri 8 artı eksi 1 üzeri 100 olsun. Böyle bir soruda ne yapacağız? Bakın her telden sayı yazdım. Dikkat ettiniz mi? Parantezin içinde hep eksi sayılar var. Bir tane artılı sayı var. Üstler büyük büyük sayılar. Mesela 1000 var kuvvet olarak. 999 var. Bunlarda ne yapacağız? Bakın 1 olduğu için sıkıntı etmenize gerek yok. Burada sadece dikkat etmeniz gereken şey negatif çift, negatif tek olduğunda ne yapacağınız. Burada ufacık bir not vereceğim. Gençler 1'in tüm kuvvetleri 1'dir. 1'in 0. kuvveti 1'dir. 1'in 100. kuvveti 1'dir. Çünkü 1'i kaç kere çarparsanız çarpın. 1 kere 1, 1, 1 kere 1, 1. Yani 1'i ben 1 çarpı 1 çarpı nokta nokta 1000 kere de çarpsam 1 kere 1, 1, 1 kere 1, 1, 1 kere 1 sonuç 1 olacaktır. Eksilerde de şimdi dediğime dikkat edeceğiz. Şimdi bir bahçemiz vardı bizim, daha önce bahsetmiştim. Bahçenin üzerinde 1000 var. 1000 bahçenin üzerinde, bahçenin dışında olduğu için hem eksiye hem 1'e sahip. O yüzden eksinin bininci kuvvetini inceleyeceğim. 1000 çift bir sayı mı? Evet. O zaman eksi çiftler halinde ne oluyordu bakın? Çiftler halinde mutlu oluyordu. Yani artı oluyordu. Eksinin çift kuvveti artı. 1'in bininci kuvveti. Bak burada ne dedim? 1000'i 1000 kere de çarpsak sonuç 1. Bunun cevabı artı 1. Artı 1 yazdım. Şimdi dikkatinizi çekeyim. Şu işaretleri eksi, artı, eksi yazıyorum. Artı yazıyorum. Bu işaretlere dikkat. Şimdi bunun işaretini yazdım. Eksi. Maviye geçiyorum. Şunun işlemini bitirdim. Artı 1. Eksiği yazdım. Şimdi buraya geldim. 999 tek bir sayı ve içeride eksi 1 var. Bahçenin dışında tek bir sayı var. Bahçenin içinde eksiyle 1 var. Bu eksi tek olarak düşünüldüğünde, yani tek sayı olarak düşünüldüğünde bakın çifter çifter aldığımda artı olacaktı ama bir tane bile tek kaldığında bunun sonucunu ne yapacak? Eksi. 1'in 999. kuvveti yine 1 olacak. Neden eksi olduğunu anladık mı? Tek kuvvette eksi olacak. Araya kırmızıyla bakın artı koyuyorum. Artı. Tekrar parantezimizi maviyle çizelim şöyle. Artıda hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Artıyı istediğin kadar çarp. İster tek ister çift hiç fark etmez. Sonuç artıdır. 1'in 85. kuvveti yine 1'dir. Yine işaretimi eksi koyuyorum. Şuradaki işareti sabit yazıyorum. Geliyorum buraya. Parantezin dışında 95 var. Parantezin içinde eksi ve 1 var. Demek ki 95 bunların hepsini ilgilendiriyor. Eksinin tek kuvveti eksi olacak. 1'in 95. kuvveti eksi 1 bölü. Burada çift kuvvet olduğu için eksi ne yapacak? Artı 1. Araya artı yazıyorum. Ve 100. kuvvet çift olduğu için eksinin çift kuvveti artı 1'in 100. kuvveti 1. Neden düşünmeden yaptım? Çünkü zaten artık alıştık. Bakın hepsi bahçenin dışında. Tamam. Şimdi burada eksi ile eksi ne olacak? Artı. Bakın eksi ile eksi yan yana geldiği zaman aslında arada bir çarpı var. Bu işaretler çarpılır. Yani eksi ile eksi yan yana geldiği zaman artı oluyor. Artı ile artı artı. Eksi ile eksi artı. Bunları da bileceğiz. Hemen yazıyorum. Artı 1, artı 1, artı 1, artı 1 bölü. Burada da artı oluyor. Artı 1 artı 1 artı 2 olacak. Yukarısı artı 4, aşağısı artı 2. Artının artıya bölümü artı, 4'ün 2'ye bölümü 2 olacak. Şimdi bundan sonra bir tane de buna benzer başka bir örnek daha yapalım. Bu kez de şöyle olsun. Eksi 1 üzeri 1000.
Artı eksi 1 üzeri, böyle olsun bu da 1000. Eksi eksi 1 üzeri yine 1000 ve eksi eksi 1 üzeri, bakın bu şekilde bir işlem yapalım. Bakalım bunun sonucu ne olacak? Şimdi bakıyorum bu 1000 parantezin dışında değil. Sadece 1'in üzerinde. O zaman sadece 1'i ilgilendirir. Eksi ilgilendirmez. O yüzden bunun cevabı eksi 1. Bunu yazalım. Artı yerine artı yazıyoruz. Gelelim buraya. Burada eksinin bininci kuvveti, bak parantez 1, hepsi görüyor musunuz? Parantezin dışındaki 1000 bunlardan sorumlu. Bunları etkileyecek. Eksinin çift kuvveti artı 1'in birinci kuvveti 1 diyeceğim. Eksiyi yazıyorum. Burada şu 1000 parantezin dışında değil, parantezin içinde sadece 1'i ilgilendirir. O zaman 1 olur. Eksi ilgilendirmez. Eksiyi tekrar yine aynen yazarım. Eksiyi yazıyorum. Burada yine eksi yazacağım. Neden? Çünkü bu 1000 sadece 1'in üzerinde. Sadece 1'i ilgilendirir. O zaman cevap eksi 1'dir. Dışarıda olsaydı eksi de ilgilendirecekti. Gençler burada bir duralım. Bunun devamını getireceğim ama burada şunu söylemek istiyorum. Bazen arkadaşlarınız şöyle yapıyor. Şu eksiyle artıyı işleme almaya çalışıyorlar. Ya da şu eksiyle eksiyi yan yana getirip artı yapmaya çalışıyorlar. Kesinlikle öyle bir hataya düşmeyin. Çünkü önce parantez içi yapılır. Ya da önce şu üs yapılır. Anladınız mı? Yani parantezi yapmadan, şu işlemi yapmadan ya da şu içerideki işlemi yapmadan eksiyle şu eksiyi işleme alamazsınız. Buna çok dikkat edelim. Şimdi geliyorum sonucuma. Eksi 1. Bakın artık yapabilirim. Çünkü artık bu üslü ifadelerin değerini buldum. Artık artı ile artı işlemi alabilirim. Artı olacak. Eksi 1 artı 1. Eksi ile eksi artı olacak. Artı 1. Eksi ile eksi artı olacak. Artı 1. Bu eksi 1 artı 1 birbirini götürür. Sonuç artı 2 olur.